Dün güneşi paramparça gördüm pencerenden perdeleri çektiğimde. Siyah bir seccade gibi önüne serdim yüzümü ben de. Eğildim nehrine mataramı mengü suyuyla doldurmak için. Gördüm âşık suretimi kırık camında elimdeki fenerin. Sarsıldım ve ürperdim beynimden parmak uçlarıma dek. Baktım, şıra küpüne batırılmışçasına sararmakta bedir. Ehram giyip tavaf ettiysem de ayak izlerini kıblem sayıp karaldı yine sol mememin altındaki cevahir. Toprağı dinledim, patikalarda koştum,yalnayak aştım koruları. O mutat işaretini yine bulamadım vaat ettiğin cennetin. Yaşlı kelebeklere özgü bilgelikle dolandım ışık halende. Fakat yitirdim yıldız kuşağımı zaman koridorunda gecenin. Kurtulamadım bir türlü ulu kemanının ses kasırgasından. Ey aşk, artık zerkeyle damarıma yeşil zehrini gözlerinin.